Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım ve bugün taht kırıcı seviyesinde aylık gelen macerayı yüzde yüz keşifliyorum ve ondan sonra kaç tane altı yıldız açacağımı bilmiyorum. Ödülleri bilmiyorum. Bütün ödülleri açacağız. Bütün ne varsa açıyorum. Bakalım nasıl bir video bizleri karşılayacak. En zor seviye olan taht kırıcı seviyeyi bir zamanlar şövalye zordu. Sonradan taht kırıcı olunca taht kırıcı seviyede açıldı bize. Arkadaşlar gecenin kurt adamı tokatlıyorum. Ondan sonra ödülleri açıyorum. Sizlerden ricam arkadaşlar videoya beğeni butonuna basın arkadaşlar. Beğeni butonuna basın. Yani içerik üretici ünvanını da alalım. Çünkü Kabam bizi YouTube'dan takibe aldı. Hadi bakalım ne olacak. Mutant sönük durumda. Mutant neye üstün beceri? Demek ki beceri karakterleri alacağız. Bu arada gecenin kara gecenin kurt adam karakterini de şununla da tokatlayabilirim. Beceri karakterlerine gidiyoruz, hemen alıyoruz baba. Alıyoruz baba. Aldık. Başka kim? Killmonger mı alayım, ne yapayım? Evet. Bir de Kingpin alalım. Yapıştıralım, gidelim. Haydi bakalım devam. Şimdi, şimdi, şimdi gecenin kurt adam. Şöyle şu ileriye doğru tıklıyoruz. Kullanalım enerji. Aslında dövüşün kısa sürmesi için hızlıca bakalım oynayacak mıyız? Kim var yolda bu arada? Yolda hiç bakmadım kimler var. Ha, öyle zor da adamlar yoktur. Hemen gidelim. Keşke bir bilim karakteri alsaydım lan. Bu kurt adam saçmalayabilir ha. Yine de bakacağım. Şu karosuna bakayım, yanlış girmedik değil mi? Beceri saldırganları diyor. Hemen alıyoruz Nick Fury. Kanama verdikçe rakibe hiddet kazanacağız. Yani zayıflatıcı. Şöyle. Evet, bir hiddetimiz hayırlı olsun. Şimdi Nick Fury'nin şöyle bir özelliği var. Üzerindeki yükler hiddet olduğu sürece kalıcı hale geleceği için şöyle biri atıyoruz. Şak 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 şak. Evet. Güzel. yedi hiddet oldu. L ikiyi at başkan. Attıralım. Evet, geliyor. Uza yakından gidiyoruz. Bir an geri çekiliyoruz. Çat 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 atıyor. Evet. Ani kanama verdi. Çakal gibi dokundukça. Evet.
Şöyle bir L iki dövüş bitti herhalde. Evet, bitti. Arıtılmış da yaptık. Ee, mesela dövüşü daha hızlı bitirmek adına hemen kimi alıyorum? Tabii ki Hitmonkey'i alacağım. Ondan sonra benim canım nasıl şu anda kadayıf çekti ya. <laughs> Ne alakaysa. <laughs> Yemin ederim öyle yani. Gerçekten kadayıf çekti. Biraz sohbet edelim ya. Benle sohbet etmeyi özlediniz mi arkadaşlar? Yemin ederim kadayıf çekti canım. Yanında da böyle kaymaklı yoğurt olacak. Allah'ım, bana gönderecek olan kimse yok mu ya? Yemin ederim. Siz ya, benim takipçilerim hiç bana yardımcı olmuyor ya. Milletin takipçileri böyle şey yapıyor. Nedir onun ismi? Ee, bakıyorum YouTube'daki işte kargoyla böyle hediye gönderiyor. Kutu açılımı falan yapıyorlar. Var bir hayalimiz yani. Benimkiler de bir gün öyle yapar mı? <laughs> Ama şey yapmayın. Bakıyorum hıyar mıyar gönderen var. Daha neler neler var da. Bu arada dövüş kısa sürer dedik. Şu an beşli combo yapalım. üç yüz mü vuruyor, ben mi yanlış görüyorum? Yok edilemez açtı. Bir eksiğimiz sende. Kanama da çok kısa sürüyor ya. Biraz uzun sürse Hitmonkey, tabi ustalıklarla da alakası var. Şu anda da ince lahmacun acıkmışım değil mi ben? Böyle hamuru ince açılmış lahmacun olacak bir de. Of Allah'ım, limon sıkacaksın arasına, maydanozu koyacaksın. bir, iki, üç. Rador'un çözeltisi mi diyordu? Okuyamadım orayı. Bundan bir kere kaçınca iki kere kaçmış sayıyor. Acayip bir şey yani. Evet, işte bu ya. Bu arada kanamayı ne kadar hızlı kapattı. Uf, on bir on bir on yedi vurdu. otuz tane. L ikisinde çak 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 sıkıyor diye o kadar hızlı. Evet. Mükemmel. Bayağı enerji gidiyor ha bu da, bir de yani. Bir de bir de bir de. Şimdi Hitmonkey ile buna bir daha girelim. Bu arada gecenin kurt adamı neyle döveceğiz? Bakalım. Oyda, evet. Eli kolu uzayan bir adam. Bay Fantastic. Evet. Lan nasıl yakaladı beni ya? Çakal.
Güzel. İyi. L iki at. At bence. Oy, unuttum ben sonda yumruk attığını. Şeye bakıyorum direkt. Ölmelisin bence artık, yeter. Şak. Evet. Bay Fantastic'i de kestik arkadaşlar. Hemen olduğumuz yerden devam ediyoruz. Sonraki rakibimiz Gamra. Gamra, Gamora. <laughs> Vur Gamora'ya. Şimdi Hitmonkey ile devam. O ne lan, sanki bir anda böyle oyundan atlayı gibi bir hisse kapıldım ya. Niye öyle oldu? Aha donuyor bak. Hep hile hurda. Hep hile hurda. Yani. Hiddet kazanmak için üçlü combo yapıyorum. Gamora'nın da bir huyu var bir anda. Çat çat L iki atar, ölür mü ölürüz şimdi. Çok yakına durmayalım. Mesela şu an yapacağı gibi bak. A yapıyor. Ah, pil azaldı. Ben de diyorum ki niye donuyor? Perform. Allahu Ekber. <gasps> Ne oluyor lan? Adaletsizlik lan. Ya arkadaş ne kadar kastı. Ne kadar kasıyor. Sakin ol lan. Çok kastı ha. Niye? Işınlanırken bile de kasmazsın ya bence. He? Değil mi? O kadar da değil bence. Şu Hitmonkey ile bunu da keselim. Çünkü niye Hitmonkey'i kullanayım? Ya gecenin kurt adamında çok bir işe yaramaz. Evet. Evet. L biri atacak. Atmadı. Kanatmadı lan. Şaka mı lan bu? Hadi. Evet. Yanlış yaptık. Maymun planı yapsaydık kanama daha iyi verebilirdi. on altı K.
Öl artık ya. Heh. Ölmüyor lan. Nasıl bir şeysiniz ya? Evet. Dövüş bitti herhalde. on on altı enerjimiz kalır. yüzde yüz bu ayki macerayı da arkadaşlar keşiflemiş oluyoruz bu sayede. Hemen bununla buna girelim. Sınıf üstüne ama ulutmayacaksın. Ulutursan ulumayacak. Kurt adam ulumasın. Bak. En mantıklısı budur. Köşeye bu arada hiçbir şey vurmuyorum. Niye? Oo, son anda. Sersemle. Evet, bir daha. Çok iyi. Evet. Ben geliyorum. Yapma ya. Güzel dövüşüyoruz. Maşallah bize. Şöyle bir tane daha atalım. Evet. L ikisi gelsin. Ulumasına izin vermeyeceğim lan. Ağzını kıracak. Olursa eğer sıkıntı. Hadi. Ağzını kırdım. Ya oğlum koruma açtı ya. Oha, yenilenmeye bak. Hadi. Ağzını. Hadi öl artık lan. Bir an o korumayı. Öyle öyle. He? İşte bu kadar. Arkadaşlar, yüzde yüz bu ayki macerayı tamamladık. Evet ve ödüllerimiz geldi. Şimdi bu ödüllerin hepsini bir açalım. Ne var ne yok bir kristal açılımı yapalım. O güzel katalizör oluştu. dört tane alfa iki, bir tane alfa üç oluştu. Güzel. beşinci kademe iki tane var. Hemen gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bunu da alalım.
Şimdi kristallere geldik. beş yıldızlar kaç tane var? dört tane. <coughs> Pardon. Hemen alıyoruz. dördünü de otomatik basıyorum. Vay vay, iki yeni karakter. Dönüştür diyoruz. Evet. Devam. Ya hayır, sunma ya. Teklif falan istemiyoruz senden. Evet, büyük üstad kristali varmış. Hemen onları da açıyoruz. beş tane buradan yakalar mıyız? Sanmıyorum ya. beş yıldız, beş yıldızdan medet umuyoruz. <laughs> Şaka gibi ya. Devam. Açalım hepsini. Ne var ne yok açıyoruz. Otomatik. O beş yıldız yakaladık. Şaşırtıcı. Otomatik açınca geldi. O da yeni bir karakter yani. Evet. Yine bir teklifle geldi kaban bize ama almıyoruz. Şövalye kristali. dört tane otomatik basıyorum. Evet, bir tane beş yıldız da buradan yakaladık. Temiz temiz yeni karakterler yakalıyoruz. Devam. Başka var mı? Andaçlara bakıyorum. Andaçlarda dolum yok. Ondan sonra altı yıldızlara bakıyorum. Güzel. Şöyle hemen alalım. Bir tane daha alalım ve bir tane daha alalım. Hemen bir taneyi açıyorum. Bakalım ne yakalayacağım. Evet, dön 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 dön. Basıyoruz. Elimizde olmayan güzel bir karakter arıyorum. Quicksilver, lütfen Quicksilver. Dur lan. Allah belanı vermesin ya. Bu kopyalandı mı lan? Sanki bende vardı bu ya. Yeni çıktı. Ay vay be. Elektro'yu yakaladık. Yani bir elde olmayan bir karakter istiyorum ya lütfen. Ya kullanacağım Quicksilver, Quicksilver. Defans da olur savaş alanı için. Lütfen, lütfen. Rogue'ye çıktı. Bu da yeni bir karakter. Hayırlı olsun. Hep yeni karakterleri yakaladık. Tamam. Evet, yeter yeni karakter, yeni karakter ama Quicksilver. Aga Quicksilver yok mu ne lan? Altta hiçbir şey görmüyorum ha. Böyle elle tutulur bir karakter yok ya yani. Evet. Bakalım Killmonger mı Mangog? Kopyalandı bu arkadaş. Hadi bakalım. Ve bir tane daha açıyorum.
Bu sefer kim gelse iyi ya. Şu mistik gelse iyi ya. Defansa atarız da çok da bir işe yaramıyor ama. Bakalım kim gelecek? Kim gelecek? Hiçbir boka yaramaz bir karakter geldi yani. Affedersiniz ama gerçekten öyle. Ayıp ya. Yani ayıp. Çok ayıp etti yani bu oyun. Bir tane daha sanki bir altı yıldız açacağım. dört tane açtık değil mi şimdi? Bir tane burada sanki şey vardı. Nexus bir altı yıldızım var gibi de hatırlıyorum. Şöyle bakalım. Bir tane vardı lan. Nasıl olur lan? Evet. Nexus bir altı yıldızım olması lazım. Bacak çıktı. <laughs> He, yoktur ha. Niye? Allah Allah. Bir dakika ya, bir bakıyorum şöyle ağırdan bir döndüreyim, gideyim gideyim, bakıyorum bakıyorum. Aa, yok lan, şaka gibi. Bir tane olması lazım daha açıkçası. Niye? Neden yok? Neden yok? Neden yoksun? Burada hiçbir şey yoktur. Burada. Şöyle bakıyorum. Açabileceğimiz bir şey yok. Kayda değer. Şuraya geldik. Hemen. Bakalım bu ayki kristallerden altı yıldız yakalayabilecek miyim? Evet. Bir tane daha alıyorum ve bir tane daha alıyorum. Atıyoruz. Biraz bu kristalleri döndürmek arkadaşlar iyi bir şey. Biraz dönsün yani. Böyle biraz belli bir süre sonra basalım. Ve gelsin ha Omega Sentinel. Şaka gibi gelmedi hiçbir şey. Ya ben sanmıyorum buradan bir şey vereceğini. O yüzden ikisini de otomatik açacağım. Bak zortladık yani. <laughs> Vallahi ya. Zortingen olduk resmen ha. Vallahi billahi. Bir alt çıktığı yok. Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Arkadaşlar bütün ödülleri aldık, açtık karşınızda. Ve bugünlük de bu videonun sonuna geldik. Şu yedi taneyi de açalım. Evet. Bakalım ne çıkmış. Burada ekstra bir şey de yok. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Beğenelim, abone olalım, yorum yapalım, şov yapalım. Kanal bir aktifleşsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.